I feel like a woman for the first time in my life.
Soldaki Son Ev.
The suburbs, going to the city to have
on yedi yaşındaki Mary ve Phyllis sevdikleri grubun konserine gitmek için yola çıkarlar. Ancak bir grup katil tarafından alıkonulup acımasızca katledilirler.
Uh, you know, want to buy some grass.
Katillerin kaçarken saklanmak zorunda kaldıkları evse Mary'nin ailesinin evidir.
See, I want to be your friend.
Mary'nin anne babası kızlarının evdeki yabancılar tarafından öldürüldüğünü anlayınca intikam için harekete geçerler.
just what his wife lived there.
Listemizin onuncu sırasındaki Soldaki Son Evin yönetmen koltuğunda Wes Craven oturuyor.
What are they doing? Why do they come here?
Some kind of instinct of what they used to do.
Ölülerin Şafağı.
This was an important place in their
Gün ışığında geçen korku filmleri listemizin dokuz numarasında yönetmenliğini George A. Romero'nun üstlendiği Ölülerin Şafağı yer alıyor.
Will consume us all.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı film, zombilerin ele geçirdiği bir dünyadaki ölüm kalım savaşını resmediyor. Özel polis Peter ve Roger tehlikeye rağmen bir alışveriş merkezine uğramak zorundalardır. Ancak zombiler içeride birileri olduğunu anlayınca alışveriş merkezine girmek için saldırıya geçerler.
Controlled before it's too late. They are multiplying too rapidly.
Tepenin Gözleri.
Hey, can you imagine the first people that crossed this desert?
Korku sinemasının önde gelen ismi Wes Craven'ın bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihli yapımından Alexander Aja tarafından uyarlanan filmde, Carter çifti evlilik yıl dönümleri için çocuklarıyla beraber bir karavan yolculuğuna çıkar. Ne yazık ki çölden geçerken yollarını kaybederler. Burası hükümetin yaptığı nükleer deneylerin ardından yasaklanmış bir bölgedir. Fakat tamamen ıssız olması gereken bu yerde birileri yaşamaktadır. Mutantlar. Tepenin Gözleri listemizin sekizinci sırasında. Lanetli Ada. Başrollerini Christopher Lee ve Edward Woodward'ın paylaştıkları bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı Lanetli Ada listemizde yedi numarada bulunuyor.
Foul play. I suspect murder.
Genç bir kızın gizemli bir şekilde ortadan kaybolmasıyla dedektif Howie, Summerisle adasına gönderilir. Ancak pagan inancına sahip ada halkı genç kızın varlığını inkar eder. Böylece dedektif ve adalılar arasında zorlu bir mücadele başlar.
Understand the true nature of sacrifice.
There are moments when we cannot believe that what is happening
Teksas Katliamı.
Pinch yourself and you may find out that it is.
Sally ve kardeşi Franklin, yanlarında arkadaşlarını da alarak dedelerinin mezarına doğru yola koyulurlar. Yolculuğun devamında bir çiftlik evine uğramayı planlıyorlardır. Arabaya aldıkları gizemli bir otostopçunun dengesiz davranışları onları endişelendirir. Fakat yolda olanlar çiftlik evine varınca yaşayacaklarının yanında hiçbir şeydir. Listemizin altıncı sırasındaki Teksas katliamının yönetmeni Tobe Hooper.
Events of that day would lead to the discovery of one of the most bizarre crimes in the annals of American history.
Sessiz bir yer. Sese son derece duyarlı ancak gözleri görmeyen yaratıklar dünya nüfusunun büyük kısmını yok etmiştir. Geride kalanlarsa yaşayabilmek için ses çıkarmaktan kaçınmak zorundalardır. Abbott ailesi küçük çocukları için güvenli bir yer ararken sessiz olmak zorundadır ama bu o kadar da kolay değildir. John Krasinski'nin yönetmenliğini üstlendiği ve başrolü eşi Emily Blunt'la paylaştığı Sessiz Bir Yer listemizin dördüncü sırasında.
We can't protect them. We have to protect them.
Kuşlar. Usta sinemacı Alfred Hitchcock'un başyapıtı olan bin dokuz yüz altmış üç yapımı Kuşlar listemizin üç numarasında yer alıyor. Başrollerini Tippi Hedren ve Rod Taylor'ın paylaştıkları film, beyaz perdenin kült yapımlarından olduğu kadar doğanın insandan öç alması temasını işleyen filmlerin de öncülerinden kabul ediliyor.
Where did you come from?
Yeni tanışan Melanie ve Mitch bir süre sonra yakınlaşırlar. Ancak küçük kasabada bir şeyler ters gitmektedir. Kuşlar insanlara saldırmaya başlar. Durum öyle bir hal alır ki insanlar kafese hapsedilmiş kuşlar gibi evlerinden çıkamaz hale gelirler.
Unbelievable.
Ritüel.
What time is it?
nine P M
Gün ışığında geçen korku filmleri listemizde bir numara Ritüel.
How long have you two been together?
Just over three and a half years.
Four years.
Danny ve Christian çifti kötü giden ilişkilerini tazelemek için bir seyahat planlayarak İsveç'in dağ köyündeki bir festivale katılmak üzere yola çıkarlar. Yeşilin binbir rengini barındıran köy adeta bir cennet gibidir.
What is it?
It has special.
Fakat bu cennet kısa sürede cehenneme dönüşecektir.
What am I going through?
Genç çift doksan yılda bir düzenlenen gizemli bir pagan ayininin ortasında kalmıştır.
Absolutely not.
What's happening?
Korku janrının son dönemdeki önemli isimlerinden olan Ari Aster'ın yönettiği yapımda başrollerde Florence Pugh, Jack Reynor ve Will Poulter yer alıyor.
We only do this every ninety years.
Ritüel bir numara.
I was most excited for you to come.